I was very impressed when you came on.
Selamlar, FIFA 17'de Alex Hunter bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz.
I think you learn quickly, no?
6.
Alex, I want you to start in the League Cup match tonight.
bölümdeyiz büyük ihtimalle.
The chairman wants a good cup run. Let's give him one, no?
You won't be disappointed, Dino.
Evet, kupada da ilerlemek istiyoruz. Bu yüzden sen de kupada oynayacaksın dediler bana. Tamam, oynayalım. İlk 11'deymişiz. Geçen maç şeyde miydik? Geçen maç ilk maçta yedekten girmiştik. Bu sefer direkt girelim maça. Hunter çıkıyor. Queen's Park Rangers'tı değil mi? Bir an yanlış mı söylüyorum diyecektim. Queen's Park Rangers'a karşı oynayacağız. Korku müziği gibi bir müzik girdi arkaya. Şimdi düzeldi. Korku müziği gibi başladı ilk önce müzik. Siz duyabiliyor musunuz mu bilmiyorum ama. Evet, hazırız hocam. Hazır ve nazırız.
Yeah, we're kicking off. We're kicking off.
Heyecanlandık herhalde.
Sounds like they came for a show.
Just give them one then.
O niye korku müziği gibi arkadaki müzik de var ya, seçiminiz tam korku müziği ya.
Martin Tyler here, as usual. Alan Smith alongside me, as usual, I'm delighted to say.
Evet, EFL Cup'tayız. Newcastle United Queen's Park Rangers maçı başladı hocam.
And it is an English League Cup who's making his first start for his new club.
Şimdi Alex Hunter. Hunter kaç dedi.
He did well when he came.
Kaçtı.
And here
Danny Williams top direkte patladı.
Hunter.
İlk 11 oyuncusuyum. Güzel bir pas Ameobi'ye.
Really on top of their game now. Wonderful understanding.
Ameobi çıkarttı Williams.
Cleared it well.
Aslında ben kendimi düşünmüştüm Alex Hunter ama ona doğru gitmedi o pas.
Chance for Newcastle. They've got a corner.
Boryak. Bir kafa.
And heads it towards goal.
Çok yukarıdan hocam. Bir köşe vuruşu daha mı üzere? Uğraşmadılar yerlerinden. Bir vuruş Danny Williams. Danny Williams'ta boy var ama bitiricilik yok.
It's Danny Williams!
Danny Williams 3'tür deniyor.
Big clearance out of...
Şimdi
Well, he's threaded the pass through neatly.
vur Hunter. Alex Hunter.
Top! All credit for shooting, but it was...
Pek bir şey değişmedi. Golü atamadık.
Now Williams moving forward again.
Önde olsak ne yazar? Danny Williams verdi pası.
And Newcastle United.
Hunter artık iyisin. İlerle biraz daha.
Great save by a diving goalkeeper.
Hocam gol atamayacağız herhalde.
On the front foot now.
Bu nedir ya?
They've got the corner, hoping for the goal that will put them in the lead.
Gelip gelip duruyoruz, bir gol yok. Vur lan.
And shoots!
Allah seni etmeye.
Well, that's a bad...
Alex Hunter.
Çok güzel. Hadi.
They're attacking here. The break is definitely on.
Atarsın onu, at.
Gonna try one now.
La kalecinin üstüne mi vur dedim Allah'ın aşkına.
Very good stop here.
Derken Patterson.
Oh, it could be dangerous. Well, he's beat the... Letting the shot go!
Patterson.
Gone for goal in spectacular style.
Valla bu gidişle biz gol yiyeceğiz. Lan.
Probably. Here's Hunter.
Çok takılıyor ya bu oyuncular birbirlerine. Alex Hunter. Hunter vur.
It's Alex Hunter!
Hunter.
Well, he's had a go.
Well, if you don't buy a ticket, as they say.
Yok adı bizden ya. 70 dakika geçti. 70.
Williams trying to carry on this move, which is looking a very dangerous one.
Williams kaçtı. Alex Hunter. Hunter. Geçtik hadi.
Put them in front.
Hunter vur. Dönen top Williams.
Right in.
Gol.
Goal at last.
Hele şükür ya.
First goal of the game. And we've waited well over an hour to get it.
Harbiden hele şükür.
But it's the team that have looked the most likely that have done it.
Biz atacaktık ama olmadı. Danny Williams attı, olsun.
And maybe they will use this as a platform to go on to win now. They will expect the opposition to come back at them.
Sonunda 72'de golü bulabildik.
They have to. First goal of the game in this second half.
O kadar biz bastırıyoruz. Gerçi hani kötü şutlar oldu tabii ki de ama üstüne gol yeseydik çok kötü olurdu.
Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress. James Perch.
Bizim üstüne gol yememiz daha bir berbat olurdu.
Desperate for some quality now, Queen's Park Rangers.
Şimdi içeri orta kafa.
And he's up with the header. And he's taken the chance beautifully.
Oh, that was scored.
Şom ağzıma diyeyim yani.
Having just scored, they concede at the other end.
Yapacak bir şey yok. Tam gol yersek daha kötü olur derken gol yedik ya.
Lack of concentration.
It's worked for Queen's Park Rangers.
Ay, Queen Park Rangers oynamıyor bir de, biliyor musunuz?
Coming in from the right, that was so inviting.
Şu dipi atmış.
Wonderful.
Some header.
Of of.
Patience is the name of the game at the moment.
1-0 zorla kapatalım diyordum. Bu arada çok güzel geldik.
Brilliant team play this.
Bırak Hunter at.
Good passing. Here's Hunter!
İşte tamam ya, şükür.
Goal! A late goal too.
Alex Hunter bir asist bir de gol atıyor.
Now, that could be enough to win them the game.
Takım oyunu oynadık ama bu sefer.
Oh, and shattered the opposition.
Takım oyunu oynadık.
I'm sure they've got time to respond.
Çok iyiydi.
James Perch.
Aha, aha yanlış pas. Aha.
Worked so hard, the team, to be in front here, and that's been recognised by the supporters.
Hadi Hunter. Williams yorulmuş üzere koşmuyor doğru.
Yeah, I think they've recognised that it has.
It's come off the goalkeeper, still in play.
Kalecinin o ara pasını <laughs> el uzatması da ne kadar mantıklı bilmiyorum ama yanlış oldu ama geçti gene de derken 9.0'la helal olsun 2-1 maç kazanmasını bildik, hak ediyorduk.
Come out for throw it. Hasn't he? Made the interception look easy, actually. Won this match. They kept right on to the end of the road and a happy ending.
Beceriksizdik ama golleri atmayı başardık en azından.
Not much to split the two sides, but I think.
Evet, ilk maçımızı aldık.
Worse. Rice is all you need.
Rice mı?
Well, like food.
Declan Rice. Declan Rice mı diyorsun?
Right. You're a kid. Rest, ice, compression, elevation. Take it slow for a few days, then get back in the gym.
He, biz sakatlanmıştık değil mi? Sakatlandı dediniz.
You need to be smart, Alex. No need to be going full speed all the time. Pace yourself.
Evet Hunter.
Choose your moments.
What, like Ibrahimovic, Berbatov?
Sen bir arkaya koşuyorsun, oraya buraya gidiyorsun.
Yes, something like that.
Evet, bölümümüzün ikinci karşılaşmasında Rotterdam United Newcastle United mücadelesindeyiz.
Hi there, everyone. It's Martin Tyler along with you today. Alan Smith alongside me, and we've got a game from the League Championship, Alan.
Yine ilk 11 başladık hocam.
Yeah, hi Martin. Really delighted to.
Championship'te
Good position. They've worked this attack very well.
Taylor içeri orta, gol yiyeceğiz.
And in comes the header.
Eyvah var ya, gol yiyorduk ha.
What a fine save.
Geldi zaten.
Just working away to try and find an opening.
Joystick de çok uyuşuk takılıyor.
Hunter! That's a fine strike
Hunter. Hakim atarsa atsın, gol atsın artık, sıkıldım ha.
to take the lead.
At lan. Neyse top bizde kaldı, dön. Vur.
And it's a shot now.
Hele şükür ya.
It's a chance well taken. And they now lead the game.
Sterry attı. 1-0 öne geçtik.
So finally, the state of the 90-minute match.
Helal Sterry. Anita çok güzel döndü.
Quick break.
Sissoko. Sissoko çıkarttı içeri. Danny Williams.
Danny Williams!
Nasıl beceriksiz adamsın ya.
Looking to play his teammate through.
Beyaz eyvah, son dakikalar bile yemeyelim.
Shot's on! That's a spectacular save. Not turning the ball around, he's hung on to it.
Hele şükür kazandık zorla ha.
Newcastle have won this match.
Win chalked up, 3 more points in the bag, I am an happy camper.
İyi günümüz diyelim.
Another good day at the office.
I don't go spending that win bonus all in one shop, eh, mate?
Kanka mı? Kanka olduk ha.
Williams.
Evet, bölümümüzün 3. maçına geçmek üzereyiz. Gördüğünüz üzere tabloya bakayım dedim. 12. sıradayız. Vay anasını. Çok düşük. Çok aşağılardayız. Niye böyleyiz biz? Gerçi 24 takım varmış ama. Üst taraflara çıkmamız lazım. Gördüğünüz üzere bayağı gerideyiz. Baksana 13 puan, birinci 21 puanda. Allah Hunter ne biçim bir yere geldik böyle biz. Evet, bölümümüzün 3. maçında Newcastle United Sheffield Wednesday'i konuk ediyor.
Hi there, everyone. Martin Tyler along with you today. Alan Smith alongside me, and we've got a game from League Championship, Alan.
Yeah, hi Martin. Really delighted.
Anita, Hunter, Hunter döndü Richie. Richie çok güzel pasla Danny Williams kaçırdı.
And keeping the attack going, Danny Williams.
Danny Williams. Danny Williams az farkla kaçıyor.
Danny Williams! No, no, no!
Olmuyor. O orada bastık, Ganetti kazandırdı Alex Hunter.
Good pass, getting it forward.
Hunter bekledi.
It's a great shots on here.
Anita olmuyor.
Well, he's had a go
Well, if you don't buy.
Baskı verdik. Williams kazandı. Danny Williams vurdu.
to take the lead. What a fine save.
Kaleci bir kez daha başarılı.
And that will be a corner for Newcastle.
Orta. Richie baktı içeri, bir kez daha orta.
Cross coming in.
Danny Williams. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Saved by the goalkeeper at full stretch.
Richie orta. Bir daha Richie'nin önünde. Richie baktı içeri orta.
And in goes the cross.
Bir kafa Fofana.
Coming over. Here's a chance.
Alex Hunter.
Struck the post here.
Ana.
Still a chance in there off the goalkeeper.
Direkten girmedi şansımıza.
Hunter.
Alex Hunter döndü. Şimdi tekrardan Hunter.
Now Hunter.
Hunter. Hunter uçuyor. Alex Hunter bir de senden Hunter. Dene Hunter vurdu, olmadı.
Hunter! Great move.
Oh, that's a good clean tackle to stop
Şimdi Alex Hunter kazandı. Richie'ye doğru. Richie hızlandı.
Possible breakaway here as they've won the ball back and they want to get forward.
Richie pas bekleyen Danny Williams.
To put them in front. Danny Williams on the mark here.
Williams ve gol. Sonunda golü buluyoruz Danny Williams.
Well, they've just squeezed this goal in the first half.
Sonunda. Biz de kaçmıştık içeri ama
Time almost up.
Yeah, I think we were all they were just looking at the ref, waiting for him to blow the...
Danny Williams kendi ve gol attı. Şimdi Danny Williams Alex Hunter'a döndü.
Hunter.
Alex Hunter.
Well, they're attacking here.
Hunter.
Might be a chance for Newcastle.
Hunter. Hunter. Hunter çekti. Hunter at.
Wonderful chance! And he's missed the target by some distance in the end.
Hunter nasıl kötüsün bu kadar anlamıyorum. Hunter.
Well, they move forward again with Alex Hunter.
Hunter nefis bir pasla Danny Williams'a. Danny Williams dışarıya.
Be a chance! But he's had a go. 7 minutes to go.
Anita nefis pasla Sissoko'ya.
But it's a passing game.
Sissoko.
And it's a quick break.
Sissoko.
Sissoko!
Sissoko top tekte patladı.
Sissoko! Now the shot!
Alex Hunter kalecinin üstüne vurdu.
Sterling effort from this goalkeeper here.
Harikasın Hunter. Vallahi mükemmelsin.
Keep his team in the contest.
Gittin kalecinin üstüne vurmayı başardın ya artık.
I mean, quite that into it, but he came to the rescue. Good stop.
Matt Ritchie.
Ve hakem son düdüğü çalıyor.
There is the final whistle, and it's a win for Newcastle United.
Zor da olsa kazandık. Gerçekten de çok zorlanıyoruz. Gol atamıyor millet.
Well, Alan, that game has just raced by.
Ama kazanmasını bildik. Bölümümüzün son maçını artık geçelim.
Martin Tyler here, as usual.
West Ham Bromwich Albion'a konuk oluyoruz.
Alan Smith alongside me, as usual.
Yağmurlu bir havada ve mücadeleye başlayan biziz.
I'm delighted to say, and it is an English League Cup tie that we've got for you today. The kind of players that we expect, the kind of performances we expect from the individuals trying to make this formation work.
Alex Hunter. Hunter döndü Anita'ya.
Yeah, I think it can at first glance look.
Anita çok güzel. Armstrong atarsın. Aha, bir an atamadı zannettim ama fişek gibi gitti top.
Fantastic start!
Adeta bir mermi gibi hızlandı.
Really off the blocks here. And they've given themselves a terrific boost for what lies ahead.
O sü yapıyor Armstrong. Armstrong'dan sü geldi hocam.
I just feel sorry for the keeper, really. The way he's hit that to his right, he's got no chance of getting a hand on it.
Bir an top dışarı çıktı zannettim ama gerçekten de iyi bir vuruş.
Well, they've been thwarted here. That's a sign of better things to come.
Alex Hunter. Hunter Armstrong'un kaçış yoluna.
This could be a chance. It goes on goal.
Armstrong atar bunu.
He's got his shot off now.
Armstrong ve gol.
It's in!
Bir de asist yaptık.
Fine moment for them.
Armstrong'dan yine sü.
They've got a firmer grip on the game now.
Cristiano Ronaldo hayranı Armstrong.
They're two ahead.
Anlaşılan bu gol sevinçlerinden Hunter'ın asisti, Armstrong'un golü.
Well, he's doubled up here with his second goal, and he took it in excellent style. Trying to find an opening.
Hunter, Armstrong, Armstrong kaldırdı Hunter'a doğru.
Panicking. Here's Hunter!
Hunter gelişine bir şut ve gol.
In from Alex Hunter.
Nefis bir gol gördük. Armstrong bu sefer asistin ismi oluyor.
There he was, and very, very coolly taken.
Hunter da golün ismi oluyor.
Talk about passing the ball into the net.
Armstrong burada kaldırdı. Alex Hunter hemen vuruşunu yaptı ve skor 3-0.
Well, there, a prime example.
Hayden,
Here's Hunter.
Hunter, Hayden, Armstrong.
Nice return pass. The break is definitely on.
Armstrong, Armstrong çekti topu. Hunter, Hunter tekrardan Hayden.
Real chance.
Şimdi Armstrong top direkte patladı.
Hit the post.
Bir vuruş daha kaleci.
Oh, saved by the goalkeeper.
On Anita. Now Hunter.
Çok güzel paslaştık bu arada. Takım oyunu harika ama sonunu getirebilecek miyiz merak ediyorum.
Slide rule pass there. Trying to find an opening. Not panicking. And the cross is in.
Aç içeri orta.
Well, the ball deserved perhaps a better confidently done to dink the ball into a teammate like that.
Bir kafa gelir mi gelmedi. Hunter. Hunter geri döndü.
They've opened him up here.
Mitrovic.
It's a fine strike, but not quite what he was hoping for.
Olmadı.
But when he's...
Albion the advantage here.
Şimdi çıkabilir miyiz tekrardan Alex Hunter.
It's a promising attack, this, with Hunter on the ball.
Hunter. Mitrovic'e. Mitrovic.
On Anita.
Anita. Anite. Alex Hunter geçme top kası. Şimdi Hunter önde.
Shot up!
Hunter çok kötü vurdum be hocam.
Well, he lost his footing at the crucial moment.
Çok kötü.
It seemed that way. It's a slippery old surface down there, and you've got to get your feet sorted out properly.
Burada Hunter'a sarı kart da çıktı biraz önce. Avantaja bırakmıştı hakem.
He'd gone back, the referee, to defend they let the play go on.
Şurada aslında ilk beni düşürdüler orada.
It was good work by the official, but he's quite player now.
O Hunter'ı <laughs> direkt almış böyle.
Trying to switch on the attacking power in this situation.
West Bromwich Albion geldi. Bir şut ve son düdük geliyor.
Shot off! In these conditions. And there's the final whistle, and it's a win for Newcastle United.
Farklı kazanıyor. İlk yarıdan goller geldi. Bir gol bir asist oynadık biz ve maçı kazandık 3-0.
I can't recall seeing such a one-sided match, Alan, for a long time.
No, one team.
Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Bu önceki oynadığımız maçta kupa maçıymış. Ben şey zannettim. Lig maçı zannettim ama kupa maçıymış. Şu anlık fena değiliz. Puan durumunda da 12. sıradaydık, göstermiştim size. 10. sıraya kadar gelmişiz. 16 puan, 24 Norwich City 1. Kupada da yolumuza devam ediyoruz. Sonuçları da şöyle göstermiş olduk efendim. En azından bunları görmüş olalım dedim. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Alex Hunter kariyer moduna, yani yolculuk moduna devam ederiz. Diğer videoları da çekmeye devam ediyorum. Farklı farklı içeriklerle sizlerle birlikte olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.